Alanya 01 1948, ekip acil olarak Alanya Oba Stadyumuna hareket etti.
Her zorluğa cesaretle koşan, yangın yerine, alevlerin içine gözünü budaktan sakınmadan yürüyen tüm itfaiye personelimize. Sizlerle her zaman daha güçlüyüz. Her zorlu günde, gecede, her karanlığın şafağında, dertlere deva, yaralara merhem, elleri öpülesi tüm sağlık personelimize. Sizlerle her zaman daha güçlüyüz. Vatan toprağına uzanan her tehdide, canını hiçe sayan, göğsünü siper eden bütün Mehmetçiklerimize. Dosta güven, düşmana korku veren kınalı kuzularımıza. Sizlerle her zaman daha güçlüyüz. Alanyaspor sizleri saygıyla selamlıyor, gurur duyuyor. Gücümüzü sizden alıyoruz.